Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Quick Sigorta Bütünleşik Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Pınar Güzey. Pınar Hanım, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Merhaba Sefer Bey.
Pınar Güzey ile bugün pandemide artan dijitalleşmenin sigorta sektörüne etkilerini konuşacağız ve özellikle de dağıtım kanallarının dijitalleşmesini konuşacağız. Tabii ki kanal deyince sigortacılıkta acenteler ilk akla gelen bölüm. Dolayısıyla acenteler dijitali nasıl görmeli, nasıl faydalanmalı bunu soracağız. Yine web, dijital ve mobil kanallarda ne gibi gelişme var sigorta sektöründe üzerinde duracağımız bir başka konu. Yine artan dijitalleşme müşteri ilişkilerini ve insan kaynağını nasıl etkiliyor bunu soracağız. Tabii ki 2 yıldır içinden geçtiğimiz pandemi süreci ve dijitalleşmeyle aslında birçok sektörde olduğu gibi sigorta sektörü de bu döneme özel çok ciddi ürünler de, çeşitli ürünler de çıkardılar sigortalılara yönelik. Tabii ki buradaki ürün gelişimi nasıl etkiledi bu süreç onu da soracağız. Pınar Hanım, öncelikle anons ettiğim gibi pandemi ve artan dijitalleşme tüm sektörlerde iş yapış şekillerini ciddi anlamda değiştirdi. Sigorta sektörü gibi dijitalleşme adımlarını daha önce atan sektörler var. Sigorta da bunlardan bir tanesi aslında. Dolayısıyla bu süreci de bildiğimiz kadarıyla, konuştuğumuz kadarıyla aslında çok sıkıntılı geçirmedi sektör. Daha önceden dijitalleşme yatırımlarının bir anlamda meyvelerini topladı diyebiliriz. Dolayısıyla hem bu süreçte değişen müşteri hem de şirket davranışlarının kalıcı olması bekleniyor. Sadece sigortaya özgü değil bu. Bu çerçeveden baktığınızda dijitalleşmenin bu süreçte sigorta sektörüne etkilerini siz nasıl yorumlarsınız? İsterseniz böyle genelden başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Peki, teşekkür ederim Sefer Bey. Öncelikle ben sözlerime başlamadan önce bugün okullarımız açıldı biliyorsunuz. Yeni eğitim ve öğretim yılının ben tüm çocuklarımıza, velilerimize, öğretmenlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Umarım yüz yüze kesintisiz bir eğitim yılı hepimizi bekler. En büyük dileğimiz onlar için bu. Sorunuza geri dönecek olursak aslında demin okullar yüz yüze açıldı, çok mutluyuz dedik ama bir yandan da biliyoruz ki aslında okullardan aldığımız bilgi de bu yönde. Hibrit bir sistemde artık hep hayatımızın bir parçası olacak. Yani nasıl eskiden çocuklar hasta oldukları zaman evet okula gidemiyorlardı, derslerden kalıyorlardı ama şimdi böyle bir durum olduğunda en kötü online bir sistemle sınıflarına bağlanıp bu hibrit bir sistem sayesinde derslerinden geri kalmayacaklar.
Bu hibrit aslında sistemler hayatımızın pek çok yerinde artık yer edecek. İş yerlerine gelecek olursak artık 9'dan 6'ya kadar ofiste kalmanın yerine işte kişinin yaptığı işe bağlı olarak, firmanın faaliyet alanına bağlı olarak kimi zaman ağırlıklı olarak online'da gördüğümüz çalışma sistemleri var. Kimi zaman işte fabrikayı geziyorsunuz, ziyaret ediyorsunuz, müşteri ziyaretiniz var ama geri kalan kısmını online'da da gerçekleştirebildiğiniz iş hayatında bu şekilde hibrit çalışma şekilleri ön plana çıkmış durumda. Aynı şey sigorta sektörüne gelecek olursak da burada da aynı şekilde poliçeler artık sadece online'dan kesilsin ya da poliçeler diğer dağıtım kanallarından kesilsinin dışında dünyada ve ülkemizde de hibrit yapılar kullanılmaya başlandı, ön plana çıkmaya başladı. Sizin de dediğiniz gibi pandemide aslında sigorta sektörü olarak başarılı bir süreç geçirdik. Bütün sigorta şirketleri işte kapanmanın hemen ardından bütün süreçlerini uzaktan bir şekilde yönetebiliyor oldular.
Çok da hızlı adapte oldu sigorta sektörü diye hatırlıyorum ben o süreçte.
Evet. Evet, aynen. Bizler mesela ertesi gününde hepimiz evlerden çalışmaya başladık.
Evet, 24 saatte evlerden çalışmalar başladı o dönemde sektörde.
Evet, aynen. İşte hasar süreçlerimizden müşteri hizmetlerine, acenteler departmanına kadar hiçbir sürecimiz bu anlamda aksamadı. Sektörde de hiçbir aksama olmadı. Yani sektör olarak buna hazırdık. Bunun da aslında bir yandan sebebi biliyorsunuz yıllardır sektörün teknolojiye ve demin de konuştuğumuz dijitale yapılan yatırımlar oldu. Önümüzdeki dönemde de aslında bu şekilde yaptığımız, teknolojiye yaptığımız yatırımlar ve buna karşımıza çıkacak yeni olaylara karşı adaptasyon yeteneğimiz biraz farklı olacak. Yani bireylerden de adaptasyon yeteneği gelişmiş olan bireyler önümüzdeki dönemde daha başarılı olacağını düşünüyoruz. Kurumlar için de geçerli. Bu teknolojiye adapte olan, dijitale adapte olan, daha agile hareket eden, daha hızlı firmalar önümüzdeki dönemde daha fark yaratacaktır. Bir yandan da bunu sadece teknolojiye bir yatırım olarak görmemek de lazım. Burada yapılan en büyük hatalardan biri de İşte bir teknolojiye yatırım yaptık ve bundan sonra her şey halloldu. Dijital olarak hazırız. Çok da böyle olmuyor. Tabii teknolojiye yatırımı olmadan hayat devam etmiyor ama bunun yanında sizin şirket olarak bu teknolojiyle ne yaptığınız, süreçlerinizi nasıl iyileştirdiğiniz, işte müşteriye nasıl bir değer kattığınız, bunlar önemli, bunlar ön plana çıkıyor. Bunlar ya da şirket kültürünü nasıl farklılaştırdınız, bunlar çok önemli. Ve gelişmiş ülkelerde de ülkemizde de gördüğümüz gibi dijital sadece bir kere yaptık, bitti bir süreç olarak algılanmamalı. Önümüzdeki dönemde bu yeni yapay zeka, işte IoT, blockchain gibi yeni teknolojileri de sigorta sektöründe çok daha sık göreceğimize inanıyorum.
Şimdi Pınar Hanım, az önce müşterilere faydadan da bahsettiniz. Dolayısıyla Ben de bunu biraz açmak isterim. Tabii ki bu son dönemde başta müşterileriniz ve acentalarınıza ne gibi deneyim sağladınız? Bunu biraz açabilir miyiz? Çünkü evet, şirketler kendi içinde dijitalleşmeyi tamamlayıp hazırlamıştı. Dolayısıyla bu pandemi sürecinde çok bir eksiklik hissetmedik dediniz ama burada müşteri ve özellikle sizin sektörde yanlış bilmiyorsam %80'lerin üzerinde, 85'lerin üzerinde acentaların dağıtım kanalında olduğunu düşünürsek, oranı yanlış söylediysem düzeltebilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla burada bu iki alana sağladığınız faydayı biraz açabilir miyiz sektör olarak?
Yok, yok. Tabii biliyoruz aslında dediğiniz gibi yani pandemide sadece sigorta sektörü değil pek çok, pek çok sektörde bu dijital anlamda yoğunluk arttı. İşte Türkiye'de e-ticaret %55 oranında arttı. Bundan ama daha da önemlisi aslında bizim gözlemlediğimiz şu vardı. Türkiye'de o dönem ilk defa 8 milyon kredi kartı online'da kullanılmaya başladı. Bu çok önemli. Yani insanlar kredi kartlarını ellerine aldılar ve online'da kullanmak üzere bilgisayarların başına geçtiler. Burada önemli olan demin de dediğiniz gibi bu 8 milyon yeni internet kullanıcısı, online kullanıcıya biz nasıl bir deneyim sunduk? Yani işte kargolarımız ne durumda oldu, sistemlerimiz hata verdi mi, poliçelerimizi kesebildik mi? Bu çok kritik oldu. Bizim bütün sektörde olduğu gibi bizim de web sitemizde gelen kullanıcı sayısında çok ciddi anlamda bir artış oldu. Trafiklerimiz çok arttı. Fakat dataları gözlemlediğimiz zaman şunu da gördük ki iki tip kullanıcımız var bizim. Bir kullanıcımız evet daha önceden de dijitale alışık geliyor ve kredi kartıyla işte poliçesini kesebiliyor.
Pınar Hanım, aslında sorumuzun çoğunu yanıtladınız ama kısaca bir toparlamak isterseniz ben soruyu tekrar hatırlatayım izleyicilerimiz açısından da.
Evet.
Bu son dönemdeki dijitalleşmeyle birlikte müşterilerinize ve acentelerinize nasıl bir deneyim sağladınız demiştim. Anlatmıştınız, isterseniz kısaca özetleyin, diğer soruya geçelim.
Evet, biz aslında şunu gözlemledik Sefer Bey, dediğim gibi web sitemize gelen kullanıcılarımızın bir acenteye ihtiyacı olduğunu gözlemledik. Bu durumda gerçekleştirdiğimiz bizim bir projemiz vardı. Agent değil Acente ile müşterilerimizin kriterleri doğrultusunda acentelerimizin daha önceden çektikleri videoları müşterilerimizin karşısına çıkarıyoruz. Ve burada müşterilerimiz acentelerden kendilerine en yakın hissettiği acentesini seçip bu süreç buradan kaldığı yerden devam ediyor. Yani aslında bu demin konuştuğumuz hibrit yapıya çok güzel bir örnek oldu bu. İki tane problemi çözdü bu pandemi döneminde. Birincisi müşterilerimizin o sırada ihtiyacı olan sigorta ürününe ulaşmasını. Diğeri ise demin bahsettiğimiz acentelerimizin pandemide en çok ihtiyacı olan yeni müşteriye erişim problemini çözdü. Biz datalardan gördük ki işte Sivas'taki bir acentemiz İstanbul'daki müşterimize hizmet etti. Antalya'daki bir müşterimiz İzmit'teki acentemizle bağlandı. Acentelerimiz ve müşterilerimiz arasında dijital bir köprü olduk bu anlamda. Sınırlar kalktı.
Bu anlamda da güzel bir hibrit yapıya örnek oldu diyebilirim.
Şimdi acentelerden bahsettik Pınar Hanım ama şimdi sektörün başlangıçta da bahsettiğim yapısı gereği acenteler çok önemli sektör için diye ki bütün sektörde buna katılıyordur herhalde. Dolayısıyla siz şirketler olarak acenteler dijitali nasıl görmeli, dijitalleşmeden nasıl faydalanmalı, neler önerirsiniz?
Evet.
Kuşkusuz kendi acentelerinizle yaptığınız toplantılarda bunları önerileri bulunuyorsunuzdur ama sektör adına genel anlamda nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl bir yorum yaparsınız?
Evet, dediğim gibi yani acenteler dijitali kendilerine rakip, işte sadece dijitalden poliçe kesilebilen bir kanal olarak görmemeliler. Yani dijitalle acentelerimiz nasıl daha süreçlerimi ben iyileştirebilirim, işte yeni müşteriye nasıl ulaşabilirim, maliyetlerimi nasıl düşürebilirim, gelirimi nasıl arttırırım, çapraz satış nasıl yapabilirim, bunlara bakıyor olmaları lazım. Aslında çok da iyi kullanıyor acentelerimiz dijitali bugün. Sadece belki biraz daha sosyal medyayı daha aktif kullanmak, daha etkin kullanmak üzerine bir takım çalışmalar yapılabilir. İşte web sitelerindeki müşteri deneyimi iyileştirilebilir. Arama motorlarında nasıl ön plana çıkabilirler? Bunların üzerine çalışılabilir. Dijital pazarlamanın bir takım işte e-mail, SMS gibi bu yönlerini kullanarak gelirler nasıl arttırılabilir? Bunlara bakabilirler. Biz de dediğiniz gibi özellikle pandemi döneminde pek çok eğitim yaptık acentelerimize. Onları anlattık. Çeşitli onlara araçlar sunduk. Daha dijitalleşme ve bu anlamdaki süreçlerini iyileştirmeleri için. Demin bahsettiğim Agent değil Acente bunlardan bir örnekti. Bunun yanında başka neler yapıyoruz? İşte sosyal medyada bütün ürünlerimizi kaskodan, DASK'a, kefalete kadar sunduğumuz tüm ürünleri 3000'in üzerindeki acentemizin ismini özel olarak geliştirdik. Sistemlerine ekledik. Ve kendilerine özel birer linkle birlikte acentelerimize sunduk. Onlar da tek bir tıkla yapıp sosyal medyada bu postları yayınladıkları zaman bir müşteri oradan satın aldığı zaman örnek veriyorum acentemizin partajına yazıyor. Bu anlamda hibrit modeller acentelerimiz de çok kullanmaya başladı. Şunun altını da çizmek istiyorum. Önemli olan aslında acentelerimizin bu teknolojiye olan yaklaşımı, adaptasyonu. Çünkü acentelerin uzmanlığına ihtiyaç her zaman olacaktır. Sadece bu uzmanlığı acentelerimiz farklı farklı kanallardan göstermeye başladılar.
Evet.
Belki eskiden sadece yüz yüze bu uzmanlıklarını gösteriyorlardı. Şimdi WhatsApp üzerinden gösteriyorlar. Yeri geliyor telefon üzerinden uzmanlıklarını gösteriyorlar müşterilerine. Yeri geliyor bu hibrit sistemler üzerinden gösteriyorlar. Kanallar değişebilir ama acentenin uzmanlığı her zaman en ortada ve en önemli konu olarak kalacak diye düşünüyoruz.
Peki Pınar Hanım, önümüzdeki dönemde mobil web ve diğer dijital kanalların gelişimi anlamında ya da değişimi anlamında biraz daha önümüzdeki döneme bakarsak neler bekliyorsunuz sektörde?
Evet, mobil, ya bunlar da aslında müşteri deneyimiyle birlikte değişiyor, evriliyor. Hatırlarsanız hepimiz ilk başlarda bankaların internet şubelerini kullanırdık. Şimdi ise hepimizin elinde cep telefonu var, mobil şubeleri kullanıyoruz. Yanlış bilmiyorsam mobil şube kullanımı da internet şube kullanımının yaklaşık 3 katını geçmiş durumda. Bunun da nedeni işte insanlar için çok daha kolay. Herkesin elinde telefonu var, yolda giderken EFT yapıyor gibi. Tamamen konu müşteri deneyiminin farklılaşan müşteri deneyimi aslında. Sigorta sektöründe durum biraz daha farklı, en azından bizim için. Bizde de mobil kanallara olan ilgi, trafik, müşteri ziyareti gün geçtikçe artıyor. Bunu çok net gözlemliyoruz. Fakat satın almaya geldiği zaman müşteriler web sitesini daha çok tercih ediyorlar. Belki daha büyük ekran olmasından ya da müşteri deneyimi açısından.
Mobile göre daha çok mu tercih ediyorlar web sitesi?
Bizde trafik açısından evet, ikisi de çok yükselişte. Yani mobilin de yükselişi daha fazla. Fakat satış noktasına gelindiği zaman web sitesinden satış mobilden daha yüksek durumda diyebilirim. Uygulamalara bakacak olursak tabii ki de herkesin birer de uygulaması var. Bunlar da çok güzel. Uygulamalardaki trendler de biraz aslında gene müşteri deneyimine göre değişti. İşte eskiden hatırlıyorsunuz hepimiz binlerce uygulama indirdik ama sonra telefonlarımızda yer kalmayınca teker teker silmek durumunda kaldık. Çünkü telefonların da kullanıcı deneyimi değişti. Artık kameralar çok iyileşti. İşte herkes fotoğraf çekiyor, telefonlarda yer kalmadı. Eğer bir müşteri gerçekten o uygulamayı %100 kullanacaksa, hemen hemen her gün girecekse artık o uygulama müşterinin cep telefonunda duruyor. İşte yoksa biz sigorta ürünlerini koyduk, gelsin müşterilerimiz buradan satın alsınlar. Bu kadar etrafta işte oyun vesaire uygulaması varken açıkçası bir müşterinin o uygulamayı indirmesi için çok yeterli olmuyor. Tabii ki de koyuyoruz ürünlerimizi mobil uygulamamıza ama burada önemli olan aslında siz müşteriye gerçekten ihtiyaç olduğu anda, belki hayatında bir kere ihtiyaç olacak. O anda yanında mısınız? O anda o uygulama onun o derdini, problemini çözüyor mu? Bu çok kritik oluyor. Örnek verecek olursam bir motosiklet kullanıcısı bugün işte gezerken bir kaza yapıyor ve dağda ve lokasyonunu bilmiyor. İşte telefonuna ulaşıp eğer tek bir tuşa basıp lokasyonuna bir hiç konuşmadan ambulans, çekici, doktor çağırabiliyorsa işte o kişi o uygulamayı her zaman cebinde tutar ve değiştirmez. Günün sonunda tamamen gene müşteri deneyimiyle ilgili diye düşünüyorum gelecekteki trendlerinde.
Bu kanallara baktığımızda yurt dışıyla kıyasladığınızda Türk sigorta sektörünü nereye koyarsınız?
Ya aslında Türk sigorta sektörü hiçbir zaman, yani özellikle fintechler, bankalar, sigorta sektörleri yurt dışına göre baktığım zaman her zaman onları yakalayan, hatta bir adım ilerisinde. Yani bizde de son derece bütün bu kullanımlar, işte teknoloji ya da yeni uygulamalar çok sayıda var. Dolayısıyla biz de yurt dışından geri kalmadığımıza aslında çok daha yenilikçi ve inovatif çözümler sunduğumuzu düşünüyorum müşterilerimize.
Peki şimdi dijitalleşme vesaire konuştuk ama pandemi süreci de artırdı dedik. Yani bu süreçte müşteri ilişkilerinde, insan kaynağında nasıl bir değişim yaşanıyor? Sektör bu konularda ne gibi yeni yöntemlere başvuruyor? Mesela çok gündemde olan bir şey Türkiye'de daha da gelişmesini bekliyoruz. Burada sigorta sektöründen yöneticileri ağırladığımızda da, hocaları ağırladığımızda da sektöre ilişkin özellikle insurtech'lerin çok altını çiziyorlar.
Evet.
Türkiye'de son dönemde birkaç yıl önceye göre yeni ivmelendi ama henüz yeterli seviyede olduğunu söylemek pek doğru olmaz diye düşünüyorum. Çünkü burası aslında çok önü açık bir alan. Dolayısıyla insurtech'lerden de yararlanma adına soruyu yanıtlarsınız sevinirim.
Evet. Evet, yani müşteri ilişkilerine gelecek olursak aslında datanın çok yoğun olduğu sektörlerden bir tanesi sigorta sektörü.
Evet.
Elimizde çok büyük bir data var. Önemli olan aslında bu data ile biz ne yapıyoruz? Bu datadan nasıl bir anlam çıkarıyoruz? Nasıl yorumluyoruz? Bu datayı kullanarak nasıl ürünler sağlıyoruz? Aslında belki bugün müşterimizin bile fark etmediği, onun ihtiyacına yönelik ileride ihtiyacı olacak çözümler bulmaya, yeni ürünler buna göre inşa etmeye çalışıyoruz. Bunun da fark yaratacağını düşünüyoruz. Sigorta sektörü de artık eskiden olduğu gibi işte hasar oldu, faturasını ödedimden ziyade müşterinin hayat döngüsünün her alanında işte okuldan işe, evine kadar, arabasından belki sağlığına kadar her alanda müşterine dokunacak, onunla birlikte yaşayacak bir şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Gelişen yeni teknolojiler, yapay zeka, işte akıllı saatler, IoT gibi bunlar da aslında riski önceden tespit edip yöneten bir yapıya döneceğini düşünüyorum. İnsan kaynağını sordunuz. Evet, bence bu konuda konuştuklarımız içerisinde en sıkıntılı konulardan bir tanesi bu. Çünkü nitelikli insana ulaşmak, nitelikli insan kaynağına ulaşmak hep çok zordu. Her sektörde zor. Sigorta sektöründe de açıkçası en büyük problemlerden bir tanesi bu.
Son dönemde yayınlarda konuklardan duyduğumuz farklı sektörlerde en önemli nokta herhalde bu.
Çünkü evet,
Kaliteli insan kaynağına ulaşmakta zorlanıyoruz diye.
aynen. Evet, çünkü yeni dönemde pandemiyle de birlikte, online çalışmayla birlikte özellikle yazılım sektöründe yurt dışına çalışma, yurt dışına proje yapma da çok arttığı için özellikle iyice de kaynaklar kısıtlanmaya başladı. Bu konuda biz demin de siz söylediğiniz aslında çözümü gençlerde ve insurtech'lerde görüyoruz. Şirket olarak da böyle görüyoruz. Çünkü ben de buradan gençlere de bir çağrı da yapmak istiyorum. Sigorta sektörü gerçekten yeniliğe, inovasyona çok açık bir sektör. Bu anlamda biz geleceğin insurtech'lerde olduğunu düşünüyoruz. Fintech'lere baktığımız zaman sizin de dediğiniz gibi hem dünyada hem ülkemizde fintech'ler insurtech'lere göre her zaman çok daha fazla yatırım alıyorlar. Sayı olarak çok fazlalar. Bugün bakıyorsunuz işte fintech diye aradığınız zaman Türkiye'de yüzlerce çıkarken insurtech dediğiniz gibi çok da yeterli çıkmıyor bu anlamda. Eskiden fintechler için bankalara bir tehdit unsuru mu, bankaları bitirecek mi diye konuşuluyordu ama öyle olmadı biliyorsunuz.
Onlarla birlikte çok daha yaratıcı projelere, inovatif işlere imza attılar. InsurTech'lerin de böyle olacağına inanıyoruz biz. Bizim de hem bünyemize kattığımız hem yatırım yaptığımız çok sayıda InsurTech var, destekliyoruz.
Şimdi Pınar Hanım, InsurTech'leri biraz daha açmak isterim açıkçası. Siz dediniz bizim de bünyemize kattığımız, desteklediğimiz çok sayıda var.
Evet.
Aslında birçok sigorta şirketinde sektörde hemen hemen burada ağırladığımız çoğu yönetici de benzer şeyler söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla hani çok açığız diyor. Birçok sigorta şirketi kuluçka merkezlerini açıyor ya da API'lerini açıyor ki o insurtech'ler, o girişimler kendilerini geliştirsin.
Evet.
Dolayısıyla burada birliğin, Türkiye Sigorta Birliği'nin de önemli adımları var, çalışmaları var. Burada üniversitelerle olan işbirlikleri ya da kamuyla olan işbirliği anlamında gelişmeler neler olabilir? Kısaca ona da değinirseniz sevinirim.
Evet, biz aslında aynen dediğiniz gibi InsurTech'leri son derece destekliyoruz. Üniversitelerle de yaptığımız çalışmalar var. Üniversitelere gidip örneğin biz sistemlerimizi açıyoruz. Çünkü gençlerin çoğu da aslında sigorta bölümlerinde bile olsalar poliçeyi görmeden mezun oluyorlar. Üniversitelere gidip sistemlerimizi açıp teoriden pratiğe onların bunları görmesini sağlıyoruz. Bir InsurTech geldiği zaman aslında olayın PR kısmından ziyade gerçekten onları nasıl sistemlerimize entegre edebiliriz, onları öğretiyoruz. Çoğu ve teknolojiyi çok iyi biliyor InsurTech'lerin ama bir kısmı sigortacılık anlamında deneyimli olmayabiliyorlar. Onların bu açığını biz gerçekten en üst kadroyla, genel müdürümüzden bütün teknik ekiple bir arada onlara bu yönde danışmanlık veriyoruz. Onların bu yönlerini güçlendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla birlikte çalışmak çok önemli. Üniversitelere verdiğimiz destekler var. InsurTech'lerle ilgili pek çok hem yurt dışında hem yurt içinde sponsorluklarımız var.
Evet. Evet.
Bu konuda desteğimizi her zaman onların yanında bulunduruyoruz.
Pınar Hanım, şimdi son 2 dakikaya giriyoruz ama başta da söyledim anons ederken sektör bu dönemde çok farklı yeni ürünler de çıkardı.
Evet.
Tabii ki biraz bahsettiğimiz sebeplerden, zorunlu sebeplerden de oldu ama fena da olmadı açıkçası. Dolayısıyla bu süreçte geliştiren inovatif ürünler neler? Bunlar hakkında ne söylersiniz kapatmadan?
Evet, pandemi öncesinde vardı ama biliyorsunuz deminden beri hep şey konuşuyoruz, dijital teknoloji.
Evet.
Dolayısıyla şirketlerin ve bireylerin siber sigortalara olan kullanımı ve ihtiyacı son derece arttı. Yani bireyler açısından da, çünkü ilk defa online'da kredi kullanan kitle için de çok önemli bir risk olmaya başladı. Gördük pek çok kurumda bu dönemde, özellikle son dönemde de bu siber risklerle karşı karşıya geldi. Dolayısıyla siber sigortaların önemi herkes için arttığını söyleyebilirim. Bunun yanında bizler pandemi sürecinde bu dijital teknolojilerimizi kullanarak daha önceden geliştirdiğimiz kefalet sigortasına örnek vereyim. Tamamen %100 online bir ortama taşıdık. Müşterilerimiz daha rahat ulaşabilsin diye. İşte başvurudan kredi skorlamaya, değerlendirmeye, sonuçlandırmaya kadar Bütün aşamaları aslında %100 online bir şekilde gerçekleştiriyoruz, sonuçlandırıyoruz. Bunun yanında gene bina tamamlama, fatura koruma gibi inovatif, gene dijitalden de alınabilen, süreçleri başlatılabilen ürünler gerçekleştirdik. Son olarak şunu ekleyebilirim. Biliyorsunuz ülkemizde maalesef sel, işte deprem gibi felaketlerden de en çok etkilenenlerden biri esnafımız oldu, tacirlerimiz oldu.
Evet.
Onlara yönelik de gene onların en uygun primlerle alabilmelerini sağladığımız yedekleyen işyeri ve basiretli tacir gibi sigorta ürünlerini çıkarttık. İş yeri sigorta ürünlerimizi çıkarttık. Bunlar da ilk defa online'dan satın alınabilen iş yeri sigortaları oldu.
Evet. Evet.
Hem de aynı zamanda hibrit ve acentelerimiz üzerinden de satılabilen inovatif ürünlerimiz diyebiliriz.
Pınar Hanım, süremizin sonuna geldik. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim size de Sefer Bey.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Quick Sigorta Bütünleşik Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Pınar Güzey'di. Pınar Güzey ile birlikte sigorta sektöründe dağıtım kanallarının dijitalleşmesini konuştuk. Kısa bir aranın ardından Güzem Yılmaz Erten Piyasa Hattı'nda sizlerle olacak. Hoşçakalın.